Evet, ben Ceyhun. SimCey Pictures sayfamız, kanalımız adıyla ben Ceyhun Kocakanat. Şimdi size bir kart numarası göstereceğim. Kolay ve etkili bir kart numarası. Şimdi benim Uno kartlarım var. Şuradan ilk olaraktan artı 4'ü seçiyorum. Yani siz bunu iskambil kartlarıyla yapabilirsiniz. Şimdi artı 4'ü aldım. Bir kenara koyuyorum. Şuraya koydum. Daha sonra 4'ten küçük bir rakam 3. 3'ü bulacağım. Bakalım 3 var mı burada? 3. Evet, 3 buldum bir tane. 3. Daha sonra şurada 2 görmüştüm. Şimdi 2 alıyorum. Ve 1 de aldım. 1 de burada. Şurada gördüğünüz gibi 1. Şimdi ne oldu? <clears throat> Şunları kenara koyayım. Şimdi sırasıyla 4 oldu. 3, 2 ve 1 oldu. Bunları sıra sıra dizeceğim. İlk önce kartlarımı bir toparlamam gerekiyor. Kartlarımı toparlıyorum. Şu şekilde. Şimdi en sona ilk olarak ters bir şekilde artı 4'ü koyacağım. Yani ters ne olur? Böyle yaparsam düz olur ama böyle yaparsam ters olur. Daha sonra 4'ten sonra 3 gelir. Daha sonra 2 gelir. Ve daha sonra 1 gelir. Şimdi ben diyeceğim ki ama alttan başlayın. Çünkü eğer üstten başlarsanız size en sondaki kartı mesela söyleyecek. Ne olacak daha sonra? 10 vereceksiniz ve oyun bozulacak. Böyle bir şey olmasını istemiyorsanız en sondan başlamanızı tercih ederim. Şimdi diyorsunuz ki bir tane kart seçin. Şu alttan başlıyoruz. Dur diyecek. Siz diyeceksiniz ki alt mı üst mü, yani alttakini mi üsttekini mi? Zaten bu öylesine, yani fark etmez bunun için. Şimdi diyecek mesela alttakini seçtim diyecek. Kartı bu olacak. Şu an ben kartı görmüyorum. Yani ön kamerada değilim, o yüzden kartı hiç görmüyorum. Şimdi kartı bıraktım buraya. Siz kartı gördünüz. Kartı bıraktım. Daha sonra bunu ortadan veya adamın istediği bir yerden kesiyoruz. Ama biz kesmemiz bence daha iyi. Ortadan kestik. Çünkü en sondan keserse yine oyun bozulur. Şimdi ortadan ben kesiyorum. Şöyle yapalım. Daha sonra serçe parmağımı buraya koyuyorum. Ki nereden kestim belli olsun diye. Şöyle koydum serçe parmağımı. Ve üstüne de şu kartı, yani bakın gördüğünüz gibi sonda 1 olan, yani en sondaki kartı koyuyorum. Daha sonra diyorum ki siz istediğiniz yerde bana dur deyin. Mesela adam burada dur dedi ya, ben alttan çekiyorum yine oradan kestiğim yere. Yani şu serçe parmağım sayesinde yine hep aynı yerden keseceğim.
Burada dur dedi mesela. Ben ama buradan duruyor ya. Ben buradan kesiyorum normalde. Evet, kestim. Zaten kartım gördüğünüz gibi yine bir. Şuraya koyuyorum. Ve diyorum ki kartınızı ortaya koyalım. Kart ne? Kart bu. Kartınızı sizin kesmek istediğimiz yerden kestik ve ortaya koyduk. Daha sonra da o kestiğiniz yerin üst kısmını yine buraya koyduk. Şimdi diyorum ki ben böyle yaptığım zaman sizin kartınız ters dönecek diyorum. Daha sonra kartları açmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Kartları açmaya başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Bakalım ters dönen kart. Ters dönen kart nerede? Onu bulalım ilk önce. Ters dönen tek bir tane kart var bu. Diyorum ki bu kart sizin mi diyorum. Bu şekilde. Onlar tabii ki de hayır diyecekler. Şimdi biz açtığımız taraf değil de açtığımızın diğer tarafına. Yani diyorum ki şimdi 4 çıktı ya. 4 çıktı. Sonra diyorum ki bunun bir anlamı olması gerekiyor. 4 neden 4 çıktı diyoruz. Ve daha sonra başlıyoruz. 3 2 1 ve son çıkan kart sizin kartınız mı diyorum ve alkışı alıyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Beni siz var ettiniz. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar böyle kolay bir numaraydı. Beni izlediğiniz için herkese teşekkürler. Ben Ceyhun Kocakanat, iyi seyirler. Görüşürüz.